Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle yangın öncesinde 260 TL'ye satılan elektrik aktivasyonlu yangın söndürme toplarının bir hafta içerisinde 200 TL birden zamlanarak 460 TL'ye satılmaya başlandığı duyuruldu. Fırsatçılar tarafından 200 TL'lik zam yapılmış durumda. Tabii ki de herkes böyle değil. Bazı firma sahipleri ise Akut ekibine doğrudan ücretsiz olarak hediye ediyor. Bunu da ifade edelim. Libya'ya gidiyoruz. Libya'nın birçok kentinde küçük ölçekli gösteriler yapıldı. Tabii ki de Hafter tarafındaki bölgelerden bahsediyoruz. Başlıca Derne, Tobruk, Beyda ve Ecdebiye kentlerinde gösteriler düzenlendi. Burada Ulusal Mutabakat Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halid El-Mişri, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Libya'nın efsane komutanı Salah Badi posterleriyle beraber Türk bayrağımızı görmekteyiz. Artık rutin hale geldi. 7. kez böyle bir haber yapıyoruz. Bunlara müdahale edilmediği için 70 kere daha böyle bir haber yapma olasılığımız var. Özellikle Salah Badi'yi unutmamaları önemli. Salah Badi 15 Temmuz'da İstanbul'daydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatı üzerine sokağa çıkmıştı. Daha sonrasında Libya'ya geri dönerek Hafter'i Trablus'tan mağlup edip bizzat operasyonu yöneten efsane komutandan bahsediyoruz. Bu gelişmelere dediğimiz gibi şaşırmıyoruz ama ilk defa aylar sonra Libya'da ülkemiz adına önemli bir gelişme yaşandı. İyi anlamda söylüyoruz. Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanlığı'na tekrardan Halid El-Mişri seçildi. Bölgede Müslüman kardeşlerin lideri olan Halid El-Mişri'nin dördüncü kez seçildiği belirtiliyor. Mişri'nin başkent Trablus'ta yapılan seçimin ikinci turunda 128 üyeden 73'ün oyunu alarak rakibi Salah Mitu'yu geride bıraktığı açıklandı. Mişri seçimin ardından yerel basına yaptığı açıklamada konseyin kurum olarak kardeşlik ruhuyla çalışması gerekiyor ama umarım bugün konsey tarafından verilen dersi herkes anlayacaktır açıklamasında bulundu. İlk olarak Nisan 2018'de Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı olarak seçilen Mişri'nin 2019'da, 2020'de ve şimdi dördüncü kez göreve tekrardan seçildiği belirtiliyor. Kendisi Libya'da ülkemize en sadık kişilerden bir tanesi olarak biliniyor. Hatta bir numara olduğunu da ifade edebiliriz. Hafter tarafına gidiyoruz. Hafter tarafındaki sözde Meclis Başkanı Akila Salih, Temsilciler Meclisi'nin muadili yok ve kimse bize bir şey dayatamaz açıklamasında bulundu. Yani Hafter tarafındaki meclis adına konuştu. Herhangi bir yasama yetkisi yalnızca Temsilciler Meclisi'nin elindedir şeklinde Trablus Meclisi'ni tanımadıklarına yönelik bir değerlendirmede bulundu.
Diğer haberimiz, Katar Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı ülkedeki Türk askeri ateşesiyle bir araya geldi ve görüşmede iki ülke arasındaki ikili askeri işbirliği ve bu ilişkileri güçlendirme ve geliştirme yollarının gözden geçirildiği yazılıyor. Burada Katar üzerinde yine bazı oyunlar oynanıyor. Tıpkı ülkemizde yangın, bunun dışında Tunus'ta yapılan tweet oyunları gibi Twitter'da bazı sahte hesaplar üzerinden algı yapılıyor. Katar'da yaklaşan seçimlerde dış manipülasyonla ilgili bir yazı kaleme alınmış. Burada Arapça bir hashtag kullanılıyor, seçimleri boykot edin şeklinde. Bu eğilim Katar'da yaklaşan Şura Konseyi seçimlerini yansıtıyor. Şu anda bu etiket Katar'daki trendi yönetiyor. Manipülasyon bariz dış etkiye ek olarak gerçekleşiyor cümlesi kullanılmış. Üstelik hashtag'teki en etkili hesap daha önce Katar ve Müslüman kardeşler hakkında dezenformasyon tweetleyen İsrailli Eddie Cohen'in hesabı. Burada Birleşik Arap Emirlikleri de kendisine destek veriyor. Eddie'nin yaklaşık 4.3 milyon takipçisi var cümlesi kullanılmış. Burada tweet'in graf şeklinde dağılımını gösteren bazı grafikler de servis edilmiş. Eddie, kadınların seçimlere katılmayacakları hakkında bilgi yayıyor. Kadınlar Şura Konseyi'ne aday olabildikleri için neden bahsettiği pek açık değil. Görünüşe bakılırsa Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail ve Suudi hesaplardan çok sayıda retweet alıyor cümlesi kullanılmış. Burada yaklaşan seçimlerle ilgili yanıltıcı bir eğilim olduğu ortada. Çoğunlukla dezenformasyon, ücretli spam botları, Katarlı olmayan Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve İsrailler tarafından çok sayıda tweet atılıyor. Diğer haberimiz Afganistan'ın başkenti Kabil'de bu akşam saat 9'da herkes tekbir getirdi. Tabii ki de orada saatler bizden ileri. Kampanya emniyet tarafından yapılıyor. Halk balkonlara ve sokaklara çıkarak tekbir sesleriyle birlik mesajı verdi cümlesi kullanılmış. Afganistan'da önemli bir komutandan açıklamalar geldi. İsmail'an mevcut savaş T ile Afgan hükümeti arasında değil, Pakistan'la Afgan halkı arasında şeklinde, o da Pakistan'ı yüklendi. Zaten Afganistan'da dediğimiz gibi Pakistan'la büyük sorunlar yaşanıyor. Hemen hemen herkes Pakistan'a yönelik açıklamalarda bulunuyor. Diğer haberimiz, Irak'taki Türkmenler orman yangınlarıyla mücadele eden Türkiye'ye dayanışma ve taziye mesajı gönderdi. Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan, Kerkük'te düzenlediği basın toplantısında yaklaşık bir haftadan beri kardeş ve dost ülke Türkiye'nin güneyini saran orman yangınları dolayısıyla derin üzüntü duymaktayız. Acınız acımız, kaybınız kaybımızdır ifadelerini kullandı. Diğer haberimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs Rum yönetimi ne kadar devletse KKTC de en az o kadar devlettir. Bu mücadelemizin altında yatan büyük bir tarih vardır. Kıbrıs Türk halkı Anadolu halkının oradaki uzantısıdır, serhat bekçisidir açıklamasında bulundu.
Endonezya'ya gidiyoruz. Endonezya'nın Jakarta kentindeki Ragunan Hayvanat Bahçesi'nde bulunan iki kaplanın Covid-19 testinin pozitif çıkmasından sonra Tino isimli bir Sumatra kaplanına da test yapıldığı duyurulmuş. Almanya'nın başkenti Berlin'de bir grubun bugün mazbatasını alan İran yeni Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi kınadığı ifade ediliyor. İran Milli Direniş Konseyi'nin çağrısı üzerine bir grubun Reisi'yi kınamak için Avrupa Birliği Komisyonu önündeki Schuman Meydanı'nda toplandığı duyuruldu. İran bayraklı göstericilerin İbrahim Reisi yargılansın, o bir suçlu şeklinde dövizler taşıdığı da ifade edilmiş. Bu arada şunu söylemeyi unuttuk. Görüntüler Belçika'dan, hem Almanya'da hem de Belçika'da gösteri yapıldı. Reisi'nin İran'da 1988'de yaptıklarını araştırabilirsiniz. Dolayısıyla buradaki kişiler haklı olarak tepki gösteriyor. Libya, Mısır'dan 100 bin litre sıvı oksijen aldığını duyurdu. Ulusal Birlik Hükümeti bünyesindeki Libya Sağlık Bakanlığı, Mısır'dan ikinci bir sıvı oksijen sevkiyatının geldiğini duyurdu. Sevkiyatın 100 bin litre olduğu tahmin ediliyor ve ülkedeki izolasyon merkezlerinin karşılaştığı kıtlığı gidermeyi amaçlıyor. Diğer haberimiz, Rusya'nın Karelya bölgesinde Temmuz ayında çıkan yangınların bugün itibariyle tamamen söndürüldüğü duyuruldu. Yaklaşık bir ay boyunca süren yangınların sayısı 297 iken 20.400 hektar alandan bahsediliyor. Son haberimiz, Türkiye Cumhuriyeti Kazakistan Nur Sultan Büyükelçiliği tarafından yapılan resmi duyuruda Nur Sultan Valiliğine bağlı Astana Yatırım Yönetim Kurulu Başkanı Yerzan Baltayev ile verimli bir görüşme gerçekleştirdik. İkili işbirliği fırsatları hakkında görüş alışverişinde bulunduk şeklinde elçiliğimizden bir paylaşım yapılmış. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktardık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.